Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği ve Turizm Fakültemizin birlikte düzenledikleri Yeni Bir Fikrin Mi Var adlı proje yarışmasının ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sayın POYD Başkanım, değerli POYD üyeleri, değerli hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz, değerli basın mensuplarımız, Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği ve Turizm Fakültemiz ile birlikte ortaklaşa düzenlediğimiz e, POYD Proje Ödülleri ödül törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bilindiği üzere Akdeniz Üniversitesi ve Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği daha önceki bir dönemde, daha önceki bir tarihte aralarında imzaladıkları bir işbirliği protokolü kapsamında özellikle eğitim ve araştırma alanında birlikte hareket etme kararı almışlardı ve bugün için birlikte az sonra yaşayacağımız, tecrübe edeceğimiz bu ödül törenimiz bunun önemli bir parçası olacak. Mevcut e, proje ödülümüzün yanı sıra geçmişten bugüne baktığımızda Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği ve özellikle Turizm Fakültemiz arasında bugüne kadar geçmişe kıyasla önemli bir e, adım ya da aşama kaydettiğimizi görüyoruz. Ve şu an için birlikte yürüttüğümüz projeler arasında örnek vermek gerekirse halen yürümekte olan bir BAKA projemiz var. Batı Akdeniz Kalkınma Projesi ki Antalya Valiliğimizin de liderliğinde yürüyor. Bunun yanı sıra özellikle öğrencilerimiz için hem staj, hem yönetim stajı, hem de teknik gezi anlamında konaklama işletmelerine önemli ziyaretlerde POYD üyelerimizin destekleriyle sağlanıyor. Önümüzdeki dönem bu tür projelerin giderek artan oranda devam etmesini diliyoruz.
Şimdi bunun e, gelişimiyle ilgili biraz bahsedelim ve önümüzdeki dönemde neler yapacağımızı bu konuyla ilgili anlatalım ki e, siz de arkadaşlarınızla paylaşın. Önümüzdeki dönemde de senenin sonunda da yapacağımız, kısmetse ikincisini gerçekleştireceğimiz ikinci proje yarışmasında daha fazla katılım alalım. Niye bunu söylüyorum? Ee, birincisi bu yarışma için toplamda yedi bin lira bir ödül vardı. Ee, ancak on iki tane proje geldi. Benim bildiğim, yanılıyorsam düzeltin, bine yakın öğrenci var ee, bu fakültede. Ee, önümüzdeki dönemde umuyorum daha fazla proje, daha fazla e, gelişmiş projeyle daha bizi ileriye götüren, sizi sektörün içine daha fazla çeken e, bir durum yaratırız. Çünkü bizim amacımız bu. Sizi oyuna dahil etmek, sizi birlikte oyuna davet etmek, kaygılarınızı, tasalarınızı gidermeye çalışmak. Çünkü benzer noktalardan birlikte geçtik. Biz de aynı sıralarda okuduk.
Yönetim kurulu üyelerinin üç tanesi sizin gibi Turizm Otelcilik Yüksekokulu mezunu, ben dahil. <clears throat> Ve e, bu aşamaların sıkıntılarını biliyoruz. Birlikte atlatalım, birlikte çaba gösterelim ve ileriye daha güvenle, gelecek kaygısı olmadan bakalım diye sizlerin yanında olmaya çalışıyoruz. Umarım e, siz de bize bir adım daha fazla atarsınız ve birlikte daha güzel şeyler yaparız. Ve POYD Yönetim Kurulu üyelerine çok teşekkür ederim bu e, ödül törenine verdikleri katkı için. Coca-Cola'dan birer tane bisiklet e, hediye edecek proje e, yarışmasında kazanan e, öğrencilere. Önce bunu idare edeceksiniz, sonra inşallah otelleri idare edersiniz. Hepinizi e, otelleri idare ederken görmek üzere.
Ee, ödüllerini almak üzere İnsan Kaynakları Departmanı Maksimum Verimliliği adlı projesiyle Sayın Ferhat Demir'i sahneye davet ediyorum. Evet, e, POYD Yönetim Kurulu üyeleri ve POYD Genel Sekreteri, kıymetli hocalarımı da sahneye davet edebilir miyim? Hatıra fotoğrafı çektirmek üzere. Lütfen hocam buyurun. Öğrencilerimize bir hatıra olsun.
Demir, bin dokuz yüz seksen altı Diyarbakır Ergani doğumluyum. Ee, turizm hayatına, turizm iş hayatına iki bin üç yılında e, Diyarbakır'da başladım. beş yıl Diyarbakır'da geçirdikten sonra iki bin sekizde üniversite, Çukurova Üniversitesi Turizm Otelcilik e, yüksek okulunu kazandım. Bir yıl hazırlık gördükten sonra kendi turizm bölümünde e, bir yılda bitirdikten sonra okulu birincilikle bitirdim. E, Work and Travel'la Amerika'ya gittim. Massachusetts bölgesine. Restoranda jokerdim. Sonra gelip burada bir buçuk yıl çalıştım. E, kendi çabamla rotasyon yapmaya çalıştım. Bunlardan biri F and B departmanı, diğerisi ise animasyon departmanı. Ee, neden dersiniz? Çünkü misafirle yüz yüze olan, bütün misafirin derdini dinleyen, e, misafirle iç içe olan bölümler bunlar. Ön büro, F and B ve animasyon. Ben bunlara inandığım için ve misafirlerin derdini dinlemekten hoşlandığım için bu bölümleri tercih ettim. Ee, bunun üzerine de aynı zamanda çalışırken bazı sorunlarla karşılaştım. Bazı hayallerle karşılaştım. Ee, bu benim için belki bir süre sonra olacak bir şey ama oradaki bir steward olsun, bir personelin, e, ailesiyle ben de burada konaklayabilecek miyim sorusunu Düşündürdü bana ve Amerika'da ben bunu gördüm. Rota, e, ödüllendirme sistemini parayla değil, yani sadece parayla olmayacağını gördüm. Böylece de e, otelde konak ailesiyle konaklatma fırsatı yakalanmış oldular. Kendi çabama göre. E, böyle bir düşünce ortaya attım. Böyle yaparak aynı zamanda e, insanlar, yani personeller kendilerine nasıl davranılmasını istiyorlarsa belirli otellerde konakladıktan sonra kendileri de misafirlere öyle davranacaklardır. Bu da kurumsallaşmaya neden olacaktır. Bundan dolayı da bu ödüle e, hak kazanmış oldum. Bu ödülü aldığım için mutluyum. E, başta aileme, sonra arkadaşlarıma, sayın hocalarıma, e, Sayın Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'ne teşekkür ediyorum.
Boyut olarak yine bir ilke imza attınız. Ee, ne diyorsunuz?
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İlk, galiba ilk, net olarak emin değilim. Ama biz en azından e, sektörün içerisinde öğrenci arkadaşları gelecek kaygılarını minimize ederek daha verimli bir şekilde sektörün içinde tutmak için bu adımları atıyoruz. Oyunun içinde tutmak istiyoruz kendilerini. Böylelikle sektörün e, içinde kalarak, e, yoğrularak hem sektöre katkı sağlayacaklar hem de aldıkları eğitimin karşılığını verecekler. Yoksa sektörden kaçarak başka sektörlere gitmek burada aldıkları eğitimin de karşılığı olmuyor ve yerini bulmuyor. Ana amacımız verimlilik. E, bu turizm konusunda da en önemli konu insan kaynağı. İnsan kaynağından daha önemli bir şey yok. Bütün bu ülkeye gelen misafirlerin ilk önce hatırladığı şey misafirperverlik, bizim geleneksel e, şiarımız. E, bununla alakalı olarak da insan kaynağını e, daima hazır, donanımlı ve sıcak tutmak durumundayız. Yatırımımız buna. Umarız e, katkımız olur dernek olarak, üyeler olarak. Bu bizim üniversiteyle yaptığımız ilk şey değil. E, yönetim stajları yaptırıyoruz öğrencilere. Geçtiğimiz dönem başladık buna. Bu dönemde devam edeceğiz. Birinci sınıf olarak gelenleri otelleri gezdiriyoruz ki bu gezdirme sadece böyle yalap şap dolaş çık şeklinde değil. Gayet ayrıntılı olarak bir otelde kapıdan girince ne başlar, görünmeyen yerlerde ne vara kadar devam eden bir süreç. Bununla ilgili çalışıyoruz. Bütün amaç bu genç arkadaşları olayın içinde ve verimli tutmak.